Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle arkadaşlar çektiğim videonun ilkini çekiyorum. Ee, önceki video e, ses gelmemiş. Mikrofonu takmışım. Şimdi taktım burada. Yani ses giriş yapmamışım, unutmuşum onu. Şimdi e, konumuza gelelim. Konumuz Discord'unuzu Discord'unuzu nasıl özelleştireceğinizi, yani bot falan nasıl atacağınızı göstereceğim. Yani mesela böyle ünlem kurallar gibi şeyler yazıyor ya, onları nasıl yapacağınızı göstereceğim. Google'ı açıyoruz. M M yani internette şey yazıyorsunuz. M E E altı yazıyorsunuz. İlk çıkana tıklıyorsunuz. Sonra buradan e, giriş yapmanızı istiyor. Giriş yaptıktan sonra girişten sonra e, size mesela bu hangi sunucuya bot atmanızı bot atmak istediğini soruyor mesela. Mesela ben kendi sunucuma bot attım mesela, bak. Bu M M altı, ben ismini değiştirdim. İlk bot falan yaptım. Giriş yaptıktan sonra işte botunuz, botunuzu falan attıktan sonra add Discord server'ınızı seçiyorsunuz. Go to dashboard diyorsunuz. Şimdi burada custom commands giriyoruz. Text'e command'a giriyoruz. Mesela ünlem burada ne yazsın mesela? Ne tıkanır? Ne tıkanır? Heh. Buraya mesela ünlem kurallar yazabilirsiniz. Mesela yani şuraya, yani adam senin Discord'una geldiğinde kuralları okumak için ünlem kurallar yazacak. Benim önceden kurallarım vardı, işte bunlar. Kurallarım olduğu için ben yapmayacağım bunu. İşte buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Mesela küfür yasak, işte reklam yasak gibi şeyler yazabilirsiniz. Sonra buradan add diyorsunuz ve Discord'unuz ekleniyor otomatikman. Geri geliyoruz. Ve burada da levels kısmı var. Levels'e geliyoruz. Ben şunu bir ha. Kur, buradan current channel kısmını seçiyoruz. Burada da mesela yani bir kişi seviye atladıysa buraya yazıyorsunuz. Mesela bunları silmeyin. Şu player'ı, player şunları, yani şunu silmeyin. Silerseniz silersiniz. Yani sadece bunun mesela şöyle bir şey yazar, burada bir şey yazar. Bunu silerseniz helal olsun kardeşim yazarsınız. Bunu silmeyin. Adı bu. Sonra bunun sonrasında da burada bir şey yazar. Onu silersiniz. Sonra buraya seviye atladığınız için seviyesi yazar. Öyle. Ee, burada da kart, yani kartı mesela ünlem mesela rank. Yani burada otomatik, yani sizin ayarlamanıza gerek yok. Otomatik ünlem rank yazdığınızda ünlem rank yazdığınızda benim seviyem çıkıyor. Bak seviye ikiymişim, rankım birmiş.
No mesela no X P roles, yani yani hangi üye, yani mesela rollerde kim, hangi rolde kim seviye almayacak. Mesela benim üye rol üye üyeler seviye alamasın mesela. Öyle yapabilirsiniz. No X P channels. Böyle şey olmasın. Levels rank. Mesela komut. Mesela rank yazdım az önce. Şimdi levels yazalım mesela Discord'a gelip. Ünlem levels. Yani burada mesela levels yazıyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya sıralama yazıyor size. Bu sunucunun şeyi atıyor. Bakın. Mesela buradan bazı kendinizin seviyesini şey resetleyebilirsiniz. Son e, mesaj attıkça şeyiniz artıyor mesela. Mesela bakalım burası yirmi iki de burası da böyle. Bakalım değişecek mi? Mesela beyler C S gelen var mı? Yazdım mesela. Şimdi burayı yeniliyoruz. Mesaj okumadı herhalde. Bir daha yazalım levels'i. Ünlem levels yazıyoruz. Tıklıyoruz. Bakalım yirmi iki mesajdan kaça çıktı? Çıkmadı. Neden ben de bilmiyorum. Anlamadım. Yani mesela Discord'da ilgilendikçe, mesaj yaptıkça, komut falan yazdıkça seviyeniz artıyor otomatik. Şimdi devam edelim. Kapatalım bunu. Nerede kalmıştık? Heh, rol. Bunu yaptıktan sonra buradan da seviye kısmından çıkıyorsunuz. Welcome. Yani bir kişi sunucunuza girdiğinde nereye mesaj yazacak? Mesela herkesin haberdar olmasını istiyorsanız genelde yazabilirsiniz. Mesela buradan sohbet şeylerini yazabilirsiniz. Mesela oyun sohbetine gitsin bir kişi katıldıysa veya genele şey geldiyse. Şimdi burada da user ve şu şu kısmı silmiyorsunuz. Yıldızlara, yıldızlara artı şu şeyleri silmiyorsunuz. Bir de şunu silmiyorsunuz. Diğer aralara bir şeyler yazabilirsiniz. Mesela merhaba kardeş, nasılsın? Yağız, hoş geldin. Gamers, Gamers Team yazıyor. Burada da kart var. Bunlar premium istiyor. Hiç uğraşmayın bunlarla. Premium istiyor. En alta geldiğimizde e, kişi sunucuda da ayrıldıysa şey ona bir mesaj gidiyor. Mesela genelden herkesin haberi oluyor. Mesela Yağız neden ve kardeşim neyse sen bilirsin. Ayrıldı. Bu goodbye message Yağız neden be kardeşim yazıyor mesela. Mesela her şurada da şey var bu kısımda. Yani otomatik girenlere şey otomatik rol veriyorsunuz. Mesela sunucuya benim sunucuya sunucuma girenlere otomatik üye ver diyorsun mesela. İstersen de bunu kaldırabiliyorsun. Sonra welcome'ı da geçtik. Şimdi gelelim Discord'a.
Şimdi e, bot işlemlerimizi falan her şeyimizi bitirdik. Komutlarımız hazır. Şimdi sunucu ayarlarımızda. Buradan e, şey sağ tıklıyorsunuz. Sunucu ayarlarının üstüne gelip buradan genel görünüm. Burada e, profil fotosunu değiştirebilirsiniz. Mesela A F K kanalı ekleyebilirsiniz. Burası böyle. Şimdi roller. Bu roller önemli. Kral diye bir rol var. Yani admin, yani en üst seviye. Bu kendiniz burayı kaç kişi de ekleyebilirsiniz tanıdığınız arkadaşlarınızı. Mesela ben bunları tanıyorum. Kral rolü vermişim. Buna da vermişim. Sunucu ayarları genel roller. Kral mesela şunu aktif edin ama bunu etmeyin. Bunu etmeyin. Bunu aktif edin. Bu bu moderatörün işi. Bu moderatör işi. Diğer o bunların hepsini açık yapabilirsiniz. Çünkü adminsiniz sonuçta. Bunu V I P kafanıza göre yapabilirsiniz buradan. Bu kendim yaptım ben. Moderatör. Bu ikisi de açık olmak zorunda. Sonra kendinize mantıklı gelen şeyleri mesela üyeleri atabiliyor, davet oluşları falan biliyor. Rolleri yönet yönetsin mesela. Emoji yönetsin. Mesaj göndersin, bunlar ana şeyler. İşte öyle. Moderatör. Moderatör yani genelde kralın bir altıdır. V I P neden öne diyorsunuz? Bu yaptığım sıraya göre. Mesela üye. Üye hiçbir şey yapamaz. Yani üye sadece mesaj atabilir, bağlanabilir, konuşabilir, video videosunu açabilir, yani kamerasını açabilir. Yani bağlan dediğimde şu. Discord'dan Discord'dan herhangi bir mesela buna katılma. Selamun aleyküm. Hadi bay bay. Böyle. Ben niye çıkıyorum sürekli? Ayarlara geliyoruz yine. Roller. Buradan isterseniz onaylı yapabilirsiniz. Bu M M altı bot. Burada da uyarı okuyor. Mesela bu rol entegrasyon tarafından otomatik olarak yönetiliyor. Üyeleri el ile atanamaz veya silinemez. Yani bu rolü silemezsiniz. Bu rolü silmeyin ve buna kimse eklemeye kalkışmayın. Bu botun rolü. Bot eklediğinizde buraya otomatik geliyor bu. Mesela bot, ben bot yapmışım. Neden ben de bilmiyorum. Sileyim hatta. En alta gelip de buradan silebiliyoruz. Ben botlara rol vermek istemiştim. Vazgeçtim şimdi. Ve ben bunu sil dedim. Oldu lan. Sayfa ne? Hı. İşte buradan istediğiniz türde ayarlayabilirsiniz. Şimdi emojiye giriyorum. Emoji de şu. Emoji yüklediğince fotoğraf yüklüyorsunuz. Yani fotoğraf emoji yerine geçiyor. Mesela atalım bir tane. Ben yüklemiştim önceden. Eski videoda. Şimdi şuna basıyorsunuz. Chat kısmında. Herhangi bir chat'e tıklıyorsunuz. Burada başka katıldığınız sunucuların da görebiliyorsunuz. Mesela bu Batuhan Büyük Akkan.
Ön şeylere bu Exit Prime benim kullandığım hile mesela. Burada da kendi kullandığınız mesela buradan seçebiliyorsunuz. Unos diyor mesela. Gamers Team benim sunucum. Mesela buna tıklıyor. Gönderiyor. Bu emoji çıkıyor. Bu kadar. Bu çok önemli bir şey değil. Eklemeseniz de olur yani. Fotoğraf yükleyelim ama ben şey halini bilmiyorum. Bunlar video çekiyorsun, video çekerken ilgili şeyler. Buradan üyeleri görebiliyorsunuz. Mesela buradan rolünü silebiliyorsunuz. Rol ekleyebiliyorsunuz. Burada buradan artıya basıp ekleyebiliyorsunuz ama buradan üyelerin üstüne gelip buradan da artı deyip buradan ekleyebilirsiniz. Sunucu ayarlarına giriyorum yine. Widget. Widget yayıncı modu. Burada iyi video veya yayın yapıyorsunuz. Burada şey oluyor otomatik. Davetler, yasaklar, yasaklarda bir kişiyi bağladığınızda veya engellediğinizde belli bir süre oluyor. Bugünkü videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bu arada e, ben basamıyorum şuna. Heh. Daha fazla bu tür video istiyorsunuz. Bu videonun ikincisi gelmesini istiyorsunuz. İkinci videoda şu olacak, eğer on like gelirse on like artı yorumları istiyoruz yazarsanız şu kısımlara gelecek. Yani şu bende kapalı olan kısımlar. Moderatör. Enable plugin. Yes diyorum mesela. Moderatör roles. Mesela bu açıldı. İstediğinizi buradan açabiliyorsunuz. Bak açıldı. Moderatör. Yani diğer ayarları da yap- göstermemi istiyorsanız video on like istiyorum. Tam on like ve artı da yoruma istiyoruz yazıp ve kanala da abone olmayı unutmayın. Çekiliş çekilişi sorarsanız, çekiliş istiyorsanız da bir videoya çekiliş istiyorsanız yüz like gelmek zorunda abi. Çekiliş istiyorsanız yüz like. Onu da şey yapacağım. E, C S G O hesabı vereceğim. C S G O hesabı vereceğim. Tamı tamına Nova dörtlük bir hesap vereceğim. Kasabilirsem eğer. Hileyle kasmayı deneyeceğim. Çünkü şey gerçekten çok zaman alıyor. Nova'ya bile çıkmak. Yoldaş da kasarım istersen. Bana kalmış. Rekabetçi de siz kasarsınız. Evet, çekilişimizde yüz like gelirse yüz like gelirse yüz on like gelirse bakın on artı stream like on ve çekiliş istiyorsanız yüz on like gelirse çekiliş artı yeni video gelecek. İki tane şey gelecek. Yani herkesi çok seviyorum. Görüşürüz ve bu arada Discord aramıza gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmında açıklama kısmında linki var. Şimdiden görüşürüz diyorum ve bay bay.